Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlere Gate io borsasında alım ve satım işlemlerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Gate io ile ilgili eğitim serimiz devam ediyor arkadaşlar. Nasıl üyelik açılır, KYC nasıl yapılır, para nasıl yatırılır, para nasıl çekilir, fon şifresi nasıl değiştirilir ile ilgili birçok videoyu zaten sizlerle paylaşmıştım. Bugün ise arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlarımız için alım satımlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar Gate IO'ya giriş yaptıktan sonra üst sekmede bulunan piyasalar ve alt sat sekmesini görüyorsunuz. İlk önce piyasalar bölümünü göstermek istiyorum. Buradan piyasalara tıklayıp Market Price butonuna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı sekmeler açılıyor karşıma. Spot piyasadaki tokenlar ve coinler açılıyor. Vadeli işlemlerde yapacağımız işlemlerdeki coin ve tokenlar açılıyor. Kredili işlemlerdekiler açılıyor arkadaşlar. Kredi alabileceğimiz tutarlar. Yeni listelenenler, coinler ve tokenları görebiliyorsunuz. En çok değerlenenleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler piyasa bölümüne girince spot piyasada örnek veriyorum GT almak istiyorsanız arkadaşlar GT'nin üstüne tıklıyorsunuz ve alım satım ekranının açılmasını bekliyorsunuz. Arkadaşlar Gate io borsası mobil ve webde biraz yavaş olabilir ama çok fonksiyonlu olduğunu düşünüyorum. Ben de bildiğim halde yeni yeni kullanmaya başladım. Çünkü burada gerçekten katılabileceğimiz güzel airdroplar var. Şimdi arkadaşlar GT token bildiğiniz gibi Gate IO'nun kendi token'ı. Burada arkadaşlar alım ve satım ekranını açtığımız zaman gördüğünüz gibi üst sekmede grafiğini, sağda işlem yapılacak derinlikleri, aktif alış ve aktif satış bölümlerini görebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar üst bölümde de gün içerisinde gördüğü en yüksek değeri ve en düşük değeri ve 24 saat içinde yapılan hacmi görebiliyoruz arkadaşlar. Burada yine al butonu, burada da sat butonu var arkadaşlar. Gate IO'yu hangi seviyeden almak istiyorsanız bunlara bakabileceğiz. Şimdi arkadaşlar Gate io gördüğünüz gibi 6.29 civarlarında. Gate IO'da GT almak isteyen bir arkadaşımız buradan aktif satış bölümünden tıklıyorum. Paramın %25'i kadar almak istiyorum mesela ya da %50'si kadar ya da %25'i kadar. %25'i kadar almak istiyorum. Tıkladım. Emir onayla diyorum arkadaşlar ve emrim burada gördüğünüz gibi gerçekleşti. Burada trade işlemlerime tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki emrim gerçekleşti arkadaşlar. Buna nereden bakabilirsiniz? Portföyünüze gitmeden burada sat bölümünde sağ üst tarafta bulunan bakiyem bölümünde 2.24 şeklindeki GT bakiyemi görüntüleyebiliyorum.
Bu peki buradaki GT bakiyemi tekrardan USDT'ye çevirmek istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Buradan yine aktif alış bölümüne tıklıyorum. Elindeki GT'lerin tamamı için sat butonuna tıklıyorum ve emri onayla diyorum. Arkadaşlar zaten sizler bu videoyu izliyorsanız diğer borsalara da hakimsinizdir. Türkiye borsaları ya da global borsalarda mutlaka bir işlem yapmışsınızdır. Ama ben şunu söylüyorum, GT'de de mutlaka olur. Çünkü burada katılacağımız aktiviteler var arkadaşlar. Startuplar var ve oylama aktiviteleri var. Zaten ben ileriki videolarda bunları sizlere detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videomuzda da arkadaşlar basit şekilde al sat işlemlerini gösterdim. Yine üst sekmede bulunan arkadaşlar al sat butonuna tıkladığınız zaman burada hangi bölümde al sat yapmak istiyorsanız onu da seçebiliyorsunuz. Spot Trading'e tıkladığınız zaman klasik mi profesyonel mi? Profesyoneli seçiyorum ben bu sefer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada profesyonel ekran eğitim rehberiyle beraber karşıma açılıyor. Arkadaşlar zaten sizler bunu Binance'da da aynı şekilde görebiliyorsunuz. Burada da biraz önce gösterdiğim gibi arkadaşlar alış ve satışı burada yapabiliyorsunuz. Şimdi ben buradan BTC USDT'de arkadaşlar ben bunu yine GTT yapmak istiyorum. GTD yapacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sağ tarafta işlem detayları akıyor arkadaşlar. Yapılan işlemler burada mevcut. Şimdi ben buradan aktif satıştan tıklıyorum arkadaşlar. Ne alacağım? GT alacağım. Hemen şöyle paramın %25'ine tıklıyorum ve teklif diyorum. Emri onayla diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben GT'yi alımını gerçekleştirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar GT satı nasıl yapacağız? Buna bakalım hep beraber. Burada teklif bölümü ve talep bölümünü görüyorsunuz. Ben biraz önce teklif bölümüyle alışı gerçekleştirdim. Şimdi talep bölümüyle satışı gerçekleştireceğim. Tıklıyorum aktif satış kısmına arkadaşlar. Aktif alıştan direkt satacağım. Talep GT USDT diyor. Zaten kırmızı butonlu. Emre onayla diyorum. Ve arkadaşlar emir dolduruldu diyor. Alım satımını da buradan profesyonel butonla gerçekleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde hangi token ya da coin'se sol üst tarafta yazıyor. Gün içindeki yüksek değeri düşük değeri yazıyor arkadaşlar. Hacim yazıyor ve aktif satış ve aktif alış butonlarını ve arkadaşlar şurada burada bir işlem gerçekleşti ama bir takas gerçekleştirdiler sanırım. 0.01 alım tutarıymış, pardon. Burada arkadaşlar işlem detaylarını da görebiliyorsunuz. Söylediğim gibi arkadaşlar yani GT kullanmak oldukça kolay ve basit. Ben zaten sizlere elimden geldiğince bunu göstermeye çalışıyorum. Bu videoyu da zaten yeni başlayan arkadaşlarımız için seçiyorum. Mesela ben bu paritede değil de farklı bir paritede alım ve satım işlemi gerçekleştirmek istiyorum arkadaşlar. Yine geliyorum buraya. Sol tarafta ara kısmına tıklıyorum. Mesela TRX.
TRX paritesinin al sat işlemi gerçekleştireceğim. Geliyorum yine arkadaşlar. Aktif alış bölümünden paramın %25'i kadar al butonuna basıyorum. Emri onaylıyorum. Ve ben şu anda arkadaşlar şurada da bakiyem bölümünde görüntüleyebileceğiniz gibi 237 TRX aldım. Bunu da satmak istiyorum. Geliyorum buraya arkadaşlar. Sat butonuna tıklayıp emri onayla diyorum. Arkadaşlar ben şu an sadece sizlere örnek olsun diye gösteriyorum. Sizler istediğiniz fiyatlardan burada manuel olarak girip alış ya da satış gerçekleştirebilirsiniz. Burada 0.50 yazıp alış gerçekleştirebilirsiniz. Burada 0.60 yazıp satış gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece sizlere örnek olması açısından gösteriyorum. Burada cross margin ve isolated margin bölümleri var arkadaşlar. Ben bu bölümleri zaten ileriki videolarda değinmiş olacağım. Şu anda basit düzeyde Gate.io borsasıyla tanışan arkadaşlarımız için alım ve satımı gösterdim. Burada da zaten hangi paritede almak istiyorsanız USDC ve burada BTC, Ethereum paritelerinde alım ve satım işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine piyasalar bölümünde Market Price'a tıkladığım zaman yeni listelenenler bölümünde arkadaşlar listelenecek tokenları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şurayı bir daha yenileyim ben. Söyledim Gate.io borsası biraz yavaş ama kullanımı gayet güzeldir. Burada gördüğünüz gibi şu 3 paritede 2 paritede Indi token'ı listelenecekmiş. GMT USDT paritesinde listelenecekmiş arkadaşlar. Burada da gelecek tokenları listeleneceklerini görebiliyorsunuz. En çok değerlenenlerde de gelip buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Söylediğim gibi Gate.io borsasını kullanmanızda fayda var. Mutlaka da arkadaşlar alışın bu borsaya. Çünkü ileriki videolarda sizlere startup ve uygulama aktivitelerinin detaylarını anlatmış olacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.